Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Bugün klavye ile oynayacağım. İşte yeni klavye ile benim tam gaz atacağım çünkü rekabet çok uzun sürüyor. Ya fazla alışamadım yeni klavyeye. Biz direkt maça geçelim. Arkadaşlar şöyle geçtik maça. Tabii ki de bir maç girdim. Tek sıkıntısı Q tuşu çalışmıyor. Çalışıyor da bak güzel.
Yük kalmadı.
Böyle çalışıyor. Böyle sıkıntı değil. Belki de Reis'e garezi vardır. Bilmiyorum belki. Alakası yoktur ama şöyle.
Yük kalmadı.
Bakayım. Yo, normal çalışıyor, neyse. Göstereceğim. Dur, tuşları karıştırdım yine.
Yakar! Hedefi bu.
Spike ortada düştü.
Zayıflatıyorum.
Arkadaşlar bu ne ya? Fazla çok şey ya bu tuşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah. Omen alır bu arada. Omen çok iyi oynuyor. Şaka yaptım da neyse. Uy, Neon'un kayması çok iyi. Neon karşı Neon şeymiş, neydi? Alien diye bir tane YouTuber var, oymuş bir de. Ne komik olur. Şimdi göstereceğim onlara Valorant neymiş. Orada mermim bitti. Orada mermim bitti herhalde ya. Oradan alamadım. Zaten tam gaz olduğundan dolayı parayı çok verecek bir dahaki el. O yüzden çekebiliyoruz şimdi. Çekmeye de ne bileyim. Yani Reyna hata yapıyor mesela.
Odaklanıyorum.
Öldü.
Fena değil.
Oo, Vandal çekmiş. Ben de diyorum bu nasıl bu kadar vuruyor.
Spike ortada düştü.
Spectre saldırdım.
Spike bende.
Ölecek şimdi ne ona. Vandal'ın gücü.
Bir düşman kaldı.
5 can. Burada kaldı. O ne ya? Ion neydi vurdu?
Dolduruyorum.
Raze hiç vuramadı ki ya. Champions. Champions var bende, öbür hesapta var. Çok da iyi değil ya. Bence 2021 Champions daha iyi Vandal'ı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Doğru söylemişimdir yani. Bu 2023'te aynen öyle. Ha, öyleydi.
R. İkisi şey yapıyor.
Ah, kızdım ama.
Şaka gibi Sage ya valla. Ben olsam beklerdim birazcık, ipten çıkardım. İpten çıkardım.
Atıştırmalık getirmemişim. Yiyecek bir şeyleri olan var mı? Silah lazım. Silah lazım.
Dolduruyorum.
Teşekkür ederim.
Ne oldu bilmiyorum arkadaşlar silah olarak. Şimdi göstereceğim Vandal'ın gücünü.
Gözlere dikkat! Odaklanıyorum.
Operatör var.
Yakar! Dengesizleştiriyorum.
O ne oyuncu?
Zayıflatıyorum. Yetersizsin. Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Bitti oyun.
Dikkatimi dağıtmayın.
OP'liyi çekeyim. Jet OP'de değil. Jet'te değilmiş. Bela mı?
Göre.
Benim aim gitti. Benim aim gitti. Öldü. Ya bota bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
What the fuck. O nasıl bir vuruş? Kolunu Yoru iyi oynuyor. Omen daha iyi oynuyor. Kör at. Senin körünü. O nasıl kör? Ulti fake. Aynen kanka. Şey yap, bir yere smoke at, oraya atıyormuş gibi yap, sonra vur, evet.
Bu yarının son turu. Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Operatör vuruş yapacağım.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Operatör hadi bakalım. Belki çok iyidir yani. Bu klavyede operatör vuruşları daha iyidir belki.
Bu sefer farklı olacak. Hedefi bu.
Diriliyor.
Ben öldükten sonra çok kötü oldu.
Son sayı.
Şimdi göstereceğim onlara.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek. Bunu unutmayın.
Frenzy gücü hadi. Frenzy'nin gücü. Frenzy'nin gücü adına. Hop. Zıplayamadım bak. Bak zıplatmasa var ya. Zıplatmıyor. Bak hata mı bu? Hata değil, bakayım. Şurada garezi var oyunun bana. Çalışmıyor ya. Arkadaşlar bu nasıl ya?
Hadlerini aşıyor.
Bak güzel. Zıpladı, şükürler olsun. Şimdi bela atacağım. Aa, geliyorlar çok güzel. Hızlı hızlı geliyorlar.
Odaklanıyorum.
Heaven var.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
İyi savaştın. İyileştiriyorum.
Mermileri durduruyorum.
Öldürmüşler. Güzel oynadık. İkinci kalkanı da çekelim.
Odaklanıyorum.
Güzel bir pusma. Şimdi
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hedef etkisiz.
Tek tabanca.
böyle alırız arkadaşlar.
Güzel savaş.
Yani alıştık sayılır. Q tuşu çalışmıyor bazen.
Bizi alt edemediler.
Onu fark edemiyoruz çünkü Raze'in adı var herhalde.
Altımızda kalacak.
Silah lazım.
Vandal mı?
Teşekkür ederim.
Vandal da istiyor. Alo. Tamam. Şimdi kazanacak mıyız bakalım. Hadi amaç kazanmak değil, sadece tepki.
Spike ortada düştü.
Yani klavye iyi mi kötü mü? Bastım özelliğimi.
Hedef yok.
Gelmiyor.
Dengesizleştiriyorum. Mermileri durduruyorum. Dengesizleştiriyorum.
Hedefi bu.
Bir düşman kaldı.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Oğlum. Ares bulduk. Bulduk alalım. Bulduk iyidir bak izle. Görünüşe bak of.
Fena değil.
Tutuşu güzel, ben beğeniyorum.
Işık var.
Bence tutuşunu beğeniyorum da. Kalkan alacağım. Bunu alacağım. Kalkan. Kalkan. Lan. Ha tamam. Odin çekmeyiz ya.
Phantom'u olan atabilir mi?
Tamam.
Dolduruyorum.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Şöyle attım Odin'le. Odin'le yardırıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz özelliği.
Odaklanıyorum.
Hadi. Hadi. Hayır hayır hayır, bitecek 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 bitecek. Onu üzülüyorum. Bitti ya.
Spike yerleştirildi.
Çok güzel bitti ya.
Ne görecekler ki?
Bakalım arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Odin'in gücü.
Ultim hazır.
Çöz çöz çöz. Lan yukarıda yukarıda. Tamam arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Kazanacağız. Oğlum yağmacıyı niye almıyor? Yağmacı alınmaz mı ya?
Ölüm senfonisi.
Değil mi arkadaşlar? Yağmacı alınır da.
Merak etme. İnsan alışıyor.
Yağmacı alınır. Bir saniye.
Phantom, Phantom, Phantom.
Phantom'una başlatma ya.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Gel Phantom, Phantom, Phantom. Anca Phantom'u çekeceğim siz. Basmıyor ki. Garez var. Adam yok değil mi ya? Adamlar B'ye girdi girdi.
Spike yerleştirildi.
Şimdi izleyin nasıl oynuyorum.
Odaklanıyorum.
Dikkat dikkat.
Zayıflatıyorum. Zayıflatıyorum.
Hedefi.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Dikkatimi dağıtmayın.
AFK mı?
Kazanan alır.
Değil.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Lan nasıl AFK? Neyse.
Ayso.
Phantom, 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 Phantom.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Al sana Phantom.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Phantom mu? Odin oğlum, Odin. Şimdi Odin'le show. Bak biz buradan da biraz bir saniye ya, bakayım buradan. Buradan zıplıyor. Buraya garajı var. Allah garajı var. Bak gördün mü? Basıyor. Ben bazen basıyor da zaten bassa ne yazar diyor. Şurada Odin'in gücü. Dın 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 dın. Koş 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 koş. Oğlum ne bekliyorsun? Bekleme yapma, bekleme.
Hedefi bul.
57 Reis.
Dengesizleştiriyorum.
Ya şansa bak ya. Adamın şansı şans değil.
Huzura kavuş.
Spike yerleştirildi.
Seyircinin max oynayış. Kör kör ya. Işınlandı yine. Kulağa. Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka duvar at. Kötü. Kötü oynanış.
Aptal takım.
Saldıranlar kazandı.
Bye bye.
Kes lan velet. Güzel söyledim de. Böyle çocuklar çok var ya. Harbi ya. Tabi kile bakılmaz. Oynanışa bakılır. Evet. Güzel. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yeni klavye ile alışırsam çok daha iyi oynayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü şu an bile iyi oynuyorum. Yani öyle bence. Zaten yani Valorant gibi silah oyunlarda daha karlı olacağımı düşünüyorum klavyeyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.